Bu sezon T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta şampiyonluk mücadelesi veren Kocaelispor, yarın deplasmanda oynayacağı ikinci yarının ilk maçı olan Kırklarelispor maçı hazırlıklarını tamamlayarak kulüp otobüsüyle Kırklareli'ye gitti. Hafta boyunca teknik direktör Fırat Gül yönetiminde Kırklarelispor maçına hazırlanan Yeşil Siyahlıların hedefi maçı kazanıp ligin ikinci yarısına üç puan ile başlamak.
Bacak arası yok, ceza yok burada ya. Göremedik.
Ankara Demirspor maçında gördüğü sarı kart ile cezalı duruma düşen Tayfun Aydoğan, yarınki Kırklarelispor maçında forma giyemeyecek. Kocaelispor, yarınki Kırklarelispor maçına şu on bir ile çıkması bekleniyor. Kalede Gökhan Değirmenci, geri dörtlüde Mehmet Yılmaz, Alpay Çelebi, Yalçın Kılıç, Atilla Turan. Orta sahada Mesut Can Tunalı, Yusuf Cihat Çelik, İlyas Kubilay Yavuz, Cem Ekici, İleri ikilide ise Samet Ali Kaya ve Okan Eken. Yarın saat on dörtte oynanacak olan Kırklarelispor Kocaelispor maçını İzmir Bölgesi B klasman hakemi Ferhan Kestanlıoğlu yönetecek.